Bir ilk yaşanıyor dediğimiz gibi inanmış insanlarla yola çıkılıyor. Dünyada böyle bir parti kurulmadı. Halka sorarak daha önce sizlere şunu ifade ettim. Siyonizm krallıkları geçen yüzyıl yıkmıştı. Yıkma sebebi neydi? Krala nüfuz edemeyince devlete nüfuz edemiyordu. Bunun için Çin'de Çin hanedanını değiştirdi. Rusya'da Çar'ı değiştirdi. Türkiye'de Osmanlı hanedanını değiştirdi. Hanedanları, krallıkları, imparatorlukları yıktı. Neden? Çünkü bir kişiye nüfuz edemediğin zaman kimseye nüfuz edemiyorsun devlette. Devletin yönetim sistemi bu şekilde. Bunu size ikinci. Abdülhamit örneğini anlatırken şunu ifade etti. ikinci. Abdülhamit Han'ın yıkılmasında, iktidara gelişinde bu Siyonistler ikinci. Abdülhamit'i meşrutiyeti kabul etme şartıyla, yani meclis açma şartıyla padişah yapıyorlar. İkinci Abdülhamit Han da o dönem Mithat Paşa var. Çok fazla bir şey söylemeyelim. Onun yönlendirmesiyle tamam diyor, ben meclisi açacağım diyor. Meclisi açıyor. Osmanlı doksan üç Harbi'ne giriyor. bin sekiz yüz seksen yedi bin sekiz yüz seksen sekiz. doksan üç Harbi dediğimiz meşhur savaş budur. Yani Osmanlı-Rus Savaşı. Ruslar ta Erzurum'a kadar indi Kafkaslar üzerinden. Balkan